Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün göreceğiniz bir Ronaldo Texture Pack'li karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere Ronaldo Texture Pack tanıtıyorum. Açıklama kısmına indirme linki ve yorumlara sabitleyicim indirebilirsiniz. Yine biz bunun Texture Pack'i nasıl karar verdik yapmaya? Arkadaşlar topluluk kısmında yine oy başlattık. Bu arada topluluk kısmına bakmıyorsanız kanalımızın topluluk kısmına da bakmayı kesinlikle unutmayın. Orada sadece seçim veriyoruz. Hangisi seçilirse, hangi texture pack seçilirse onu yapıyoruz. Ronaldo ile Messi kapışırdık. Ama maalesef Ronaldo Messi böyle sağlı sollu tokatladığı için Messi'yi yapmadık. Ronaldo yaptık. Ee, şöyle kaynak paketlerinden pek bu şekilde gösterdiğim Ronaldo pack, e, Met B L G C M B. Sandıkların içi de bu şekilde. Haberiniz olsun yani gençler, bunlar söylemekte her zaman fayda vardır. Ben de söyleyeceğim. Gel geldikçe, canım sıkıldıkça da söylerim ama hep söylerim bunları. Şimdi yanımız sarı. Sarıyı bir eleyelim. Takılalım beraber onunla. Ondan sonra ortaya rushlayalım. Ama önce bir sarıyı eleyelim arkadaşlar. Bu arada ara çok soruyorsunuz bunu bana. Abi işte Ramazan tekstür pack videosu gelecek, gelecek arkadaşlar. Ramazan ayında Murat Payman.
Profesör Doktor Ramazan ayı boyunca iftar ve sahur programıyla A T V'de.
e, Ramazan Allah'ın izniyle bitmezden e, bir, bir hafta önce falan ben videosunu çekerim. Muhtemelen kanala da atarım. Yani tabi yine hiç emin olmamakla birlikte bunları yapacağımızın kanaati olmasa da yapacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Yani Ramazan tekstür pack muhtemelen atarız. Ama e, ben yapar mıyım bilmiyorum. Biraz yorgunum. Hazır varsa eğer YouTube'da bunun videosunu çekmiş daha önce bir YouTuber varsa oradan alırız. O texture pack kullanır. O texture pack'in videosunu çekeriz yani. Ee, yoksa arkadaş bildiğiniz gibi bu texture pack'lerin yapımcısının hepsi bana ait pack'ler. Yani hepsini ben yapıyorum maalesef. Yani Muhammed de yardım ediyor ama çok etmiyor. Çoğunun yapımcısı benim. Yani o yüzden e, yoruyor, yoruyor bayağı. E, burada Ronaldo yazıyor. Bakın burada da Ronaldo'nun e, şey var arkadaşlar. Zaten onu da göstertirim biraz daha ilerleyeyim bu tarafa doğru. Çünkü yarım kaldı. Görmüyor, çok görmüyorsunuz daha doğrusu çok arkadaşlar. Bakın şurada Ronaldo'nun resmi var. Bu arada yünler de Ronaldo'nun siu şeklinde böyle bağırıyor ya siu diye. İşte o şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yünün çerçevesinde de e, hangi takımsa hangi renkse onun da rengi çerçeveli olarak ben yaptım arkadaşlar. Çok da nice olduğunu düşünüyorum. Yani komik bir troll texture pack. Kabul edelim yani bunları. E, turuncu ortayı süpürüp toparlamış ve turuncu arkadaşımız gitmiş. Arada kırmızı sabahtan beri ölüyor. Öldü öldü öldü. Üç kez öldü adam. Ben yerinde olsam oyundan çıkmıştım bu arada. Ama yerinde değilim Allah'a şükür. Yerinde olsam ama kesin net bir şekilde çıkmıştım. Oyunu bırakmıştım derken adam da bizim sözümüzü dinleyip çıkmaya karar verdi herhalde. Yani muhtemelen öyle olmuştur diye düşünüyorum. Yani tam da emin değilim bu konularda ama yani muhtemelen öyle olmuştur. Bir Ender Pearl alacağım. Ee, şöyle. Ee, Ender Pearl'ı da göstermek amaçlı aldım zaten arkadaşlar. Oğlum bura benim base'im değil. Benim base'im. E kanki. E kanki. E. E kanki.
Yani kırdı. Ee, arkadaşlar Ender Pearl bu şekilde. Bakın top şeklinde Ronaldo'nun topu. C R yedinin topu. Bakayım C R yedi mi lan? Oğlum bir kişi daha geliyor. Oğlum sen niye geliyorsun ya? Elmas set olmuşsun zaten koçum. O kadar zümrütle bir yere kaçamaz ya. O iksiri de gösterdim. Bak iksiri de çok iyi. Mükemmel hatta. Yani iyinin yanında mükemmel yani o derece. Şimdi arkadaşlar elmas seti çektim ya ben. Bak şimdi. Ender Pearl'ü gösterdim zaten top şeklindeydi. E, alt elma bu zaten. E, iksir de Red Bull şeklinde. Bakın. Bu da e, sulu alt elma oluyor. Haberiniz olsun. Buradan arkadaşlar şuna buna bir şeylere bassak ya. Böyle ortalık malı gibi durmasın değil mi abi? İki ender şey al, birinden al, işte bundan al falan filan bir şey aldık abi. Gidelim abi gelin. Artık rushlayak. E, bir alt elma yerim. Yenir yani, sarar bir alt elma. Şimdi sağlam olur kayış gibi ederik kendine. Bu arkadaşı eleyelim. Oyunumuzu kazanalım arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı da unutmayın. Yani iki bin abone olacağız arkadaşlar. Bir destek meslek güçmüş bir şeyler de ateşleyin bize ki iki bin iki bin falan bir şeyler olalım. E kanka yani. E kanka. E, e kanka yani. Değişiksin kanka be. Yani bu kadar stresli sokuntuya girmene gerek yoktu kankam. Yani YouTuber'ız eyvallah da yani bu kadar stres stres yapmana hiç lüzum müzum gerek yok oğlum ya. Şu Ronaldo Pekin de kafasına da Ronaldo'ya attım. Evet adamı da aldık. Çok bak güzel on numara bir parti oldu. Abone olmayı unutmayın. Pekin ders detayını gösterdim. Yeni sorularda görüşmek üzere. İndirmeyin. Açıklama kısmında görüşürüz.